Mesela 560 milyar TL'lik yolsuzluk diyorlardı. Ya bu İstanbul Belediyesi'nin toplam 5-6 yıllık bütçesinden fazla bu rakam dediğimizde vatandaş acaba bunlar ne diyor diyordu. Şimdi iddianame çıktı, yok 560 milyar. Nereye gitti? Uçtu. Yalan olduğu ortaya çıktı. 1200 cep telefonu diyorlardı dağıtıldığı işte şeyde kurultay için filan. Nerede? Yok iddianamede. Uçtu. Pandemide 1388 konser yapmışlar, yapmadıkları halde yapmış gibi yolsuzluk yapmışlar diyorlardı. Nerede iddianamede? Hiçbir yerde yok. 1388 konser yok. Bu yalan uçmuş iddianamede. 2 milyon dolar parke döşemelerin altından çıktı diyorlardı. Nerede? Yok iddianamede. Yalan olduğu çıktı meydana. Para dolu bavullar diyorlardı. Biz jammer bu diyorduk. Para dolu bavullar diye servis ettiler. Yok iddianamede. Para kasaları dediler. Mustafa Akın'ın evinden para kasasından paralar çıktı dediler.